Evet, gene geldik.
Gidiyoruz geri.
Geri gidiyoruz. Biz de öyle.
Elektrik geldi gitti, geldi gitti. Başka hasta girmiş.
Hadi bakayım sıfıra bas inelim. Hadi.
İn çık, yorulduk.
Ha, sıfıra. <laughs> Sıfır. Ha. Sıfıra basın sıfıra.
Sağlık olsun.
Var bunda da bir hayır ha. Sen gül gül gülümseme.
Gidek çayı çek.
Vallahi.
Çayı çek hemen yatayım sonra.
Fıstık alayım mı lan?
Yarın eksozon var.
Tamam, egzozum var yarın. Yarın Kocaeli'ye gidiyoruz, Allah nasip ederse inşallah.
Eksozon.
Dur. Ne yiyorsun sen? Acıktın mı? Tam buğday. He? Afiyet şifa olsun. <laughs> Çok acıkmışsın kız sen. Hadi neyse eve gidelim. Gel. Gel Hatun, gel Hatun, gel Hatun, gel. Fıstık. Gel. Şöyle şöyle bak, bak. Gel. Gel kızım. Ayağını tepeleyen anne gel. Gel. Ayağını tepeleyen geldi. Gel kızım gel. Gel gel fıstığım gel.
Ayağı acıyor hala.
Acıyor tabi. Zavallı baksana kaçacakları geliyor. Kızım niye kaçıyorsun? Gel kaçma kaçma gel.
Kaçma, yaklaşma.
Heh.
Acıyor ayağı.
He. Zavallı nasıl kaçıyor baksana. Niye tepeledin kızın ayağını? Ah. Güneş göre göre hale gelmiş ben seni bana.
Nasıl oldu?
Bazen küser giderim. <laughs> Bak. Geldin mi? Gel. Gel buraya gel gel. Gel kızım. Gel. Ta süpürge almış buraya kadar gelmiş. Gel. Korkusuna gelsin var zavallı. Hatun. Şey yapalım mı? Mısır yapalım mı? Sana diyorum. Çocuklar. Vallahi Naciye kapıda hazırlığı. Naciye kapıda hazır vallahi. Gel Naciye'm gel. Gel gel. Gel Naciye gel çık gel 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 gel. Gel gel gel. Karamele bak gel. Gel Naciye'm gel. Hadi sen. Sen çık kızım hadi. Bak şuna bak bak. Karamel. Karamel tepeli ha. Vallahi Özlem'in çocuğu. Vallahi Özlem'in. Özlem seni öldürecek Naciye.
Naciye gel. Gel kızım gel. Gel gel. Naciye gel. Gel kızım gel. Hadi gel hadi gel. Gel hadi gel. Ha şu karamel. Özlem'in kızı. Tavuğa bak. Oy canım benim gel. Hadi gel gidelim gel. Gel. Gel gidelim gel. Gel seninle gidelim gel. Gel. <laughs> Benim fıstık da kapıda bekliyor. Hadi lan. Ha. Hı. Hadi git de ye hadi git de ye hadi. Tamam hadi git de ye hadi. Hadi kızım hadi. Hadi kızım hadi hadi. <laughs> Derya. Derya. Hadi kızım git de ye diyor. <laughs> Git ye kız. Hadi hadi kızım hadi. Ha. Yok canım. Elleme onu. Gel buraya fıstık. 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 Oynamak istiyor. <laughs> Fıstık. Gel kızım gel. Bak kovalıyor valla. Lan niye elliyor onu? Allah ha. Vallahi. Bak fıstığıma dokunma tamam mı? Naciye. Fıstığıma dokunma tamam mı? Oynayacak abisi ablası. Ya ona gitme gitme oğlum gitme kızım gitme. O deli deli. Ne var arkadaş? Hemen geliyorlar fıstığın yerine bir şey arıyorlar ha. <laughs> Bundan mı korkuyorsunuz? Tepeyle aynı şeyle Özlem. Küçük Özlem. Hatun. Çay demledim hayatım. Seninle baş başa çay içelim bebeğim.
Kulaklara bak.
Vallahi. Olmaz mı hayatım? Vallahi baksana fıstık bile aldım ha. Bir fıstık daha aldım. Şu kız bebek. Baksana bana.
Sait.
Sait. Baksana kız bana.
Dur ya.
Allah Allah.
Bekle şöyle.
Senden güzel hayat arkadaşı olur ha. Vallahi oldu.
Sen çok sahtekarsın bak.
Niye?
Seni ifşa ediyorum.
Niye ne yaptım ya şimdi? Allah aşkına ne yaptım diye lan?
Bana çok söyleniyor.
Ne zaman?
Bugün.
Yalan söyleme çarpılan. Ne dedim Hatun değil mi? Hadi ona desene. Hatun Allah billah. Oo, ayaklarım ağrıyor.
Niye benden avrat olmaz diyordun ona?
Kim diyordu?
Sen.
Manyak mısın? Senden avrat olmaz mı ya? Senin kadar dünya tatlısı bir insan var mı lan? Ha, harekete bak. Harekete bak. Vallahi sen dünya tatlısı. Sen güzel bir hayat arkadaşısın. Gerçekten. Ben şaka takılıyorum hatunum. Ben seni çok seviyorum ya. Gerçekten çok seviyorum ha. Ne yapacaksın işte. Kendimin aç. <laughs> Öyle zaten.
Ya birazcık şey ol. Şey.
Ne yapalım işte. Göbek de çok tuttu ha. Vallahi. Hatun be.
Ha, orada dursun o.
Of.
Konuş.
Ayaklarım çok ağrıyor hatun ya. Hatun. Şiş bak hele.
Size bir şey söyleyeyim mi? Sait çok yaramaz bir insan. Çok böyle şey bir insan.
Ne yapıyorsun sen? Gel lan yanıma. Gel.
Çok espri yapıyor.
Gel yanıma gel gel. Ayaklarım ağrıyor. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel öyle gel.
Ben Naciye'ye kızıyordum.
Ha.
Tavukları dövüyor diye. Ama az önce gördüm. Kırmızı tavuklar perikleri, civcivleri gördüğü yerde vuruyorlar.
Ha.
Naciye de koşarak yetişti. Onları kovaladı.
Ha. Anne, ne, mama diyor. <laughs> Çizgi film var ya. Özlem de aynı şey annesi ha. Küçük Özlem.
He.
Karıma çok tatlı ha. Ya.
Karameli ben özel seçtim.
O tavuk mu ha?
Tavuk.
Öbürlerine de horoz var mı?
Bence ikisi horoz.
Karamel çok şeyli ha. İyi kesilir, eti yenir ona ha. Çıtır çıtır olur. Tamam mı?
Ne kadar aç bir adamsın ya.
Ne olur ya?
Bıldırcınlara yemek istiyor. Ferit'le civcivleri yemek istiyor. Kuşları da istiyor mu?
Kuşlar istemiyorum ya. Ben böyle böyle bakıyor ya. Yemeyeceğim sen de biliyorsun ben de biliyorum.
Balığı bile tutup yemiyorsun ya.
Ben mi tuttum ki bağlı?
Geçen tuttunuz ya misafirlerle.
Ha misafirler ben yemedim bir adam. Ha başladı bizim kız.
Fıstık ne örüyorsun?
Ne yapacağım işte ya?
Arkadaşlar Huzur Çiftliği kanalımızı da seyredin. Oradan da desteklerinizi bekliyoruz. Derya Sait'i de izlerken önce beğeni yapın. Beğenileri unutmayın.
Like atın.
Başkasından neyimiz eksik? Biz de o işi yapıyoruz yani.
Dedikodu yapmıyor. Kimsenin arkada dedikodu şeyini yapmıyoruz. Fesatını çevirmiyor. Kimseye kıskanmıyor.
He, günlük vlog çekiyoruz.
Ha. Allah ömrümüze ne verirse onu yapıyor. Şunu yapmış, bu yapmış, bizi ilgilendirmez. Herkesin günahı kendine. Yalan söylemiyoruz, dedikodu yapmıyoruz, kibirlenmiyor.
Aynen.
Çok şükür Allah'a. Verirse olursa yiyor, olmasa da yoksa yok, ne yapalım.
Allah rızkımızı veriyor çok şükür.
Rızkı veren Allah'tır. Biz daha fazlasına koşmuyoruz yani, daha fazla bir şey istemiyoruz.
Siz de destek olursanız güzel olur.
Sizin desteği de işte sigortamızı ödüyoruz. O sigorta da Derya'ma işine geliyor, yarıyor yani tedavisinde.
Tedavilerde.
Aslında güzel oldu yani o da.
Evet. Hadi bir çay içelim.
Sağlık olsun, ne yapalım. Var bunda da bir hayır.
Huzur Çiftliği kanalı Derya Sait'ten önce açılmış bir kanal. Orada şimdiye kadar çok dini sözler, cuma mesajları yazıyordum ben.
Dini sözler.
Yapıyordum. Ara vermiştim. Tekrar devam ettim.
Şimdiye kadar hiçbir gelir elde etmedik oradan. Ama şimdi Derya Sait'te başlayınca orayı da açtım para kazanmaya. Neden olmasın? Zaten bizim işimiz bu artık. Değil mi?
Evet, dini sözler olduğu için orası sadece dini ile ilgili.
Evet.
Kötü kelime yok orada. Burada da yok da. Orada öyle bir şey yok yani.
Oraya bir iki tane fıstığın videosunu attım ama olmuyor öyle.
O da izlenmiyor.
Çünkü o kanal
Çoğunlukla dini kanallar olduğu için.
söz, evet, söz üzerine başladığı için öyle devam etmek istiyor. Biz de öyle devam edeceğiz inşallah. Bugün belediyene gittim geldim.
Hı. İyi geldi mi?
İyi geldi, yoruldum.
Allah Ordu da bizim memleketimiz. Giresun da bizim memleketimiz. Kars, Ağrı, Diyarbakır da bizim memleketimiz.
Evet. Türkiye'min her yeri güzel. Gurbetçilere selam olsun. Gurbetçilik zordur. Çünkü Türkiye'm cennet gibi.
Değerini bilirsen en güzel cennet Türkiye.
Evet.
Vatan olarak, bayrak olarak. Değerini bilmezse
Bizim bu benim hastalığım transfer miyelit. Milyonda bir olan bir hastalık. Gripten olmuş çoğu duyduğuma göre. Yani kimi duysam grip ve gripal enfeksiyon. Birkaç kişi bana dönüş yaptı. Benim gibi transfer miyelitmiş. Bakalım hayat bize ne gösterecek.
İnşallah iyileşirsin.
İnşallah.
Sen Hatun bir şey diyeyim sana.
Canım ister.
Sen yürürsen sana bir yer dükkan açacağım. İki tane de eleman tutacağım sana. Ben yine gezeceğim.
Ben orada çalışacağım.
<coughs> Ben patron olacağım tabii. Siz çalışacaksın, paralar bana gelecek.
Arkadaşlar benim bir niyetim var, tamam mı? Allah ömür verirse bize, Cenab-ı Allah nasip ederse, eğer biraz da imkanımız olursa, maddi imkanımız, bize tabi kazanırsak, benim niyetim çok güzel. Bir yay Kur'an kursu ya da gücümüz yettiği kadar bir cami. Çok niyet ediyorum yani böyle şeylere.
Kim istemez hayır işi yapmak. Nasip olursa olur.
Ne düşünüyorsun prenses? Hayat arkadaşım ne düşünüyorsun?
Hiç.
Bir şey değil mi? Bak çay demledim, çay hazır. Tamam mı? Ben bir namaz kılayım geleyim. Zaten 2 dakika uyuyayım dedim. <laughs> Uyutmadım. Ne var lan? Ne bağırıyorsun?
Hadi getir.
Ha?
Çayı getir.
Namaz kılayım mı?
Of.
Namaz kılayım, gel çay içecek. Çaydan sonra da şu şeyi yapalım. Seninle. Artık uyku kalmadı. Evet, uykumu falan alırım. Tuttu artık. Geceye saklayalım artık.
Tamam tamam.
Tamam. Hadi. Allah ya Rabbi, ya Rabbi, şükür Rabbil Alemin.
Çayımız oldu, getir içelim Sait.
Haydi kocacığım. Neymiş kocacığım? Biraz sıcak mı? Ha? Moral niye bozuk?
Olsun.
Yarın direksiyona gireceğim. Direksiyona. Direksiyona direksiyon. Yarın bize de geriye gireceğim. Hadi. Anladın mı?
Öyle anladım.
Ne zaman anladın? Hatun.
Abo ceviz ekmek mi çıkarttın?
Yok ceviz ekmek değil. <laughs> Susam ekmek değil. Kuşbaşı ekmek.
Ya Sait niye öyle yaptın?
Yok ceviz ekmek bitti, ne yapayım?
Ben haşhaşlı yiyemiyorum.
Tamam sana da.
Dokunuyor.
Sana şeyle ekmek çıkarayım mı? Buzlukta var ama.
Tamam tamam hadi. Fıstık yiyelim hadi.
Sen fıstık gibi hatunsun, fıstık ye güzel.
Aha, oraya.
Hem beğenmiyorsun beni hem de her lafı söylüyorsun.
Değil mi? Yok canım. Ya. Al fıstık vereyim ya. Ha. Arkadaşlar gittik, gezdik, tozduk, geldik. Meretiye mi gittik. Ama morali bozuldu. Elektrikler kesildi. Buna da bir hayır var. Ne yapalım? Benim de değil ama. Çok güzel oluyor bak. Pamuk gibi, lokum gibi.
Beynime dokunuyor benim.
Benim elime dokunmuyor mu? Ha? Al bakayım. Ha. Ne oldu? Galiba olmamış değil mi?
Çok sert.
Ha. Daha olmaz ki.
Ama yeşil elma herhalde.
Ekşi mi? Ekşi mi lan? Golden olabilir adam. Ha ben onun şeyini görmedim. Adam olduklarını görmedim.
Dün elma niyetine Bursa'dan gelirken elma niyetine domates yiyordum. Isırılmıyor ya.
Ha. Ha şeker.
Kaynar mı?
Yok yok öyle değil.
Kendi elimle daha güzel her şey.
Ha.
Bundan sonra her şeyi bana ver.
Tamam.
Ama yatakta kendim yiyemiyorum.
Ona da bir şey çare yapmam lazım. Ona da bir yöntem bulmamız lazım. Bak. Ha.
Anladım.
Aslında Melek şu kaşık takmalı bantlardan alacaktı. Yaptıracaktı. Bunu hastaların içmesi için kaşık takmalı bantlar var. Ondan alın demişti. Birisi de dedi ki diktirilebiliyor. Ben de Melek'e söyledim ama daha yapacak. Ondan daha kolay kaşıkla yemek yemek.
Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Allah sizi doğruluktan şaşırtmasın. Allah sizleri her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin. Cenab-ı Allah çalışanların rızkını da helalinden bereketli bol eylesin.
Amin.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Amin.
Yolculuk yapanlar her kim varsa yollarını açık eylesin Cenab-ı Allah.
Amin.
Ayağınıza taş, gözünüze yaş değdirmesin.
Amin.
Allah doğru yoldan şaşırtmasın.
Amin.
Ölmüşlerimize rahmet eylesin, mekanlarını cennet, kabirlerini cennet bahçesine çevirsin inşallah.
Amin.
Hastalarımıza Cenab-ı Allah Şafi ismine şifa nasip eylesin.
Amin.
Dert verip derman aratmasın.
Amin.
Cenab-ı Allah borçları kardeşlerimize Cenab-ı Allah tez zamanda borçlarını ödemeyi nasip eylesin. Faize pisliğe düşürmesin.
Amin.
Cenab-ı Allah şu mübarek günler hürmetine, kıldığımız namaz, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimler hürmetine, her harfinin hürmetine Peygamber Efendimiz'i rüyamızda görmeyi nasip eylesin.
Amin.
Umre veya haca gitmeyi cümlemize nasip eylesin. Orada gidip orada Beytullah'ta namaz kılmayı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabri şerifini ziyaret etmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah depremden, selden, zelzeleden, bütün her türlü afetlerden muhafaza eylesin.
Amin.
Balıkesir'de deprem oldu. Kardeşlerimize geçmiş olsun dileğinde bulunuyoruz.
Amin.
Allah bir daha öyle bir deprem göstermesin kimseye.
Amin.
Kendinize iyi bakın. Allah yolunuzu açık eylesin.
Amin.
Tüm gurbetçi kardeşlerimize de selam olsun. Allah onların işler güçlerini rast getirsin.
Amin. Amin.
Rızıklarını helalinden bereketli bol eylesin.
Amin.
Bunlar da her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Amin.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile kalın. Bizlere de dua edin. Yarın bir tedaviye gidiyoruz inşallah. Başarılı olur.
Amin.
Selam ve duayla kalın. Selamün aleyküm, hayırlı akşamlar. Akşamınız hayırlı, geceniz de nurlu olsun. Sabahınız da bereketli bol eylesin Allah.
Amin. Hayırlı akşamlar.